Evlat ayrımı yapmak doğru değildir. Eğer evlatlar namazında, niyazında Müslüman çocuklarsa bunlar arasında ayrım yapmak doğru değildir. Hele kız çocuğuna yönelik negatif bir ayrımcılık hiç doğru değildir. Bu cahiliye adetidir. Müslümanlıkla bağdaşmayan bir şeydir. Kur'an-ı Kerim وَاِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْاُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. Yani eskiden de biliyorsunuz kadın doğuma girdiğinde ebeler çocuğun dünyaya gelmesine yardımcı oluyorlar. İşte ebe veya ebenin yanındaki kız dışarıya çıkıyor. Müjde, bir erkek evladınız oldu diyor. Baba sevinçten uçuyor. Müjde, bir kız evladınız oldu dediğinden dünyası kararıyor. Nereye saklanacağını bilemiyor. Sinirden patlayacak. Nasıl diyor bir kız evladım oldu diyor. Bu gavur hareketi. Bu cahiliye Araplarının psikolojisi sadece Araplarda değil. Yani buradaki mesele gavurlukla alakalı bir mesele. Halbuki kızı veren de Allah, erkeği veren de Allah. Dilediğine kız veriyor, dilediğine erkek veriyor, dilediğine ikisini de veriyor, dilediğine ikisini de vermiyor. Binaenaleyh Allah'ın verdiğine razı olmak lazım. Cenab-ı Allah neyi vermişse onun hayır olduğuna inanmak lazım. Bu bir. Böyle olunca da cahiliye döneminin adet, gelenek ve göreneklerine itiraz bakımından kız çocuğunun olduğu haberini alanın daha fazla sevinmesi lazım. Elhamdülillah demesi lazım. Niye? Çünkü onlar aksini yapıyordu. Bir Müslüman onlar gibi yapamaz. Onların yaptığından farklı olarak bir şey yapmalı. Allah vermiş yani. Kızı da Allah veriyor, erkeği de Allah veriyor. Ondan sonra da bu kız çocuğu kendisine yönelik bir ayrımcılık hissetmesin diye tabiri caizse kız çocuğuna yönelik pozitif bir ayrımcılık yapar. Yani ne bileyim erkek evladını 5 dakika kucağında tutuyorsa kızı 6 dakika tutar. Bir de kız çocukları daha hassas oluyorlar. Daha psikolojik olarak kırılgan oluyorlar. Bu arada bir vesileyle rahmetli babacığım son dönemlerinde hasta oldu. Bir felç geçirdi. Konuşmakta da zorlanıyor belli bir müddet. İşte akrabadan gelenler gidenler ziyaretine bulunuyor. Biz de abimle nöbetleşe yanında bulunuyoruz. Akrabadan gelen gidenlere de çay may ikram edelim diye. Diyor ki gelenlere, ha bunlar gibi diyor 20 tane erkek evladın olacağına bir tane kızın olsun.
Niye? Bir tane kız 20 tane erkek evladın yapamayacağı psikolojik desteği veriyor. Moral veriyor. Erkek daha böyle matematiksel olarak konuşuyor. Daha böyle olmaz, olur, yapamazsın, yiyemezsin. Yasak dedi doktor, yemeyeceksin. Ama kız çocuğu öyle değil. O daha merhametli, yapamıyorsa duygusallaşıyor, ağlıyor. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın verdiği nimete şükür babından erkeği de o verdi, kızı da o verdi. Binaenaleyh eğer Allah için bir iş yapıyorsa babanın ikisine de eşit davranması gerekir. Bir elma almışsa ikiye böler, birini yarısını kızına, yarısını erkeğe verir. Fakat evlendirdikten sonra çocukları, yani kızını evlendirmiş gitmiş, erkek kendi yanında kalıyor, onunla beraber oturuyor, içiyor, kalkıyor. Burada duruma göre bir farkındalık olabilir. Yani şimdi işin iç yüzünü bilmiyoruz. Ama kızcağız evlenmiş, diyelim ki İstanbul'da babası oturuyor, Ankara'ya gitmiş. Erkek evladı yanında, onunla beraber oturuyor, kalkıyor. Belki de aynı kasayı kullanıyorlar. Burada erkek evladına da kendine kurban keserken kesmiş. Bunu da babaya çok görmemek lazım. Fakat herkes ayrılmış, kendi yuvasını kurmuş. Adamcağız hala erkektir diye birinin kurbanını kesiyor, diğerine bir parça et bile göndermiyorsa bu yaptığı doğru değil. Kıyamet gününde evlatları arasında adalet göstermeyen bir omuzu sarkık olarak Allah'ın huzuruna gelir diyor Efendimiz. Niye? Hak var, terazi dengede değil. Terazinin dengesi bozulmuş. Burada evlatlar arasında adalet nasıl sağlanacak meselesini de alimlerimiz tartışmışlar. Mirastaki paylarına göre mi yoksa eşit olarak mı? Fakirin kanaati miras ölümden sonraya taalluk eden bir mesele. Zaten öldükten sonra mal senin değil, sen dağıtmıyorsun. Mal asıl sahibine geçiyor, asıl sahibi onu dağıtıyor. Ama dünyadayken mal senin olduğu için eşit olarak evlatlarına vermen gerekir. Ama kız çocuğunun ihtiyacı daha fazladır. Asgari ücrette çalışıyordur damadın. Kıt kanaat geçiniyorlar. Onlara ekstradan da verebilirsin. Öbürü de zaten hali vakti yerinde. Senin vereceğin 4-5 liraya ihtiyacı yok. Ona göre davranabilirsin. Yani buradaki bütün mesele Allah'ın huzurunda ne cevap vereceğin noktasında Kendini ikna edebileceğin bir cevapla hazırlıklı olman. Fakat bu anlattıklarımız Basri Hocam, babaya yönelik söylediğimiz şeyler. Bir evlat babasına o kardeşime daha fazla veriyor, bana az veriyor. Dolayısıyla güceniyorum, gönül koyuyorum diye bir şey yapması doğru olmaz. Şeytanın oyununa gelmemeli. Evlat mal onun istediği gibi verir. Allah kimseye muhtaç etmesin diye dua etmeli. Babasına da dua etmeli. Nitekim tahiyyatta oturuyoruz. Rabbena gfirli ve li valideyye diyoruz. Yani ya Rabbi beni affet, anamı babamı affet. Yani şimdi gücendin diye Rabbena gfirli ve li valideyye demeyecek misin? Rabbena gfirli ve lil mu'minine yevme yekumul hisab mı diyeceksin? Atlayacak mısın ve li valideyye'yi? Yani böyle bir şey yok. Dolayısıyla biz anamıza babamıza dua etmek, onların hayrını istemek, onların iyiliği için çalışmak, onlara ihsanda bulunmak mecburiyetindeyiz. Biz ana baba ile ticaret yapmıyoruz. Yani sen bana 5 lira verirsen ben sana 10 kere nasılsın babacığım derim. Böyle bir şey yok. Onun için bunları birbirine karıştırmamak lazım. Hatta ahirette vebali daha az olsun diye, bak daha az olsun diye olmaz diye değil. Çünkü bu meselelerin bir de kamu davası ciheti var. Yani sen babana hakkını helal ettin, olsun. Onu daha çok seviyor. Ona verince mutlu oluyor. Ben hakkımı helal ettim. Yeter ki babam bundan dolayı azap çekmesin desen, sen kendini kurtarırsın. Ama baban kurtarır mı? O kamu davasına kalmış öbür tarafta. Allah onun hesabını sorar.